Sturgeon'un bastığınız yeni kitabını aldım.
İnsanlar öteyi.
Çok güzel bir metin gerçekten.
Öyle ama depoya gömeceğiz onu da.
Kaan'dan başkası da basmazdı zaten o kitabı.
Bu da benim şansım olmuş. Siz basmasaydınız ben okuyamayacaktım.
İki şey hiç değişmiyor biliyor musun? Bir kitapları hazırlarkenki heyecanım, bir de bastıktan sonraki hayal kırıklığım.
Süleymaniye Camii'nin bir bakıcısı vardır. Vanlıdır. Bunun babası bu küçükken bir iş için İstanbul'a gelmiş. Dönüşte de hatıra olsun diye Eminönü'nden bir Süleymaniye Camii fotoğrafı almış. Bu bakıcı o zamanlar daha çok genç, küçük yani. Van'daki evlerinin duvarına asmışlar fotoğrafı. Çocuk her gün o fotoğrafa saatlerce bakmış, bakmış. Babasının İstanbul'dan getirdiği o fotoğrafa büyük bir tutkuyla bağlanmış. Artık hayattaki tek ideali o camiyi görmek olmuş. 20'li yaşlara geldiğinde de İstanbul'a gelmiş ve doğru Süleymaniye Camii'ne. Camiyi görmüş. Oturmuş bahçesine bakmış. İçeri girmiş. Namaz kılmış. Bir türlü ayrılamamış orada. Sonra bahçesindeki yaprakları temizlemeye başlamış. Çiçeklere bakmış. Öyle hiçbir şey talep etmeden. Kendiliğinden. Caminin imamı fark etmiş bunu. Ve bakıcı olarak işe almaya karar vermişler. Süleymaniye Camii'nin üst katlarında bakıcı için gizli bir oda vardır. Caminin imamı ve bakıcı dışında hiç kimse bilmez bu odayı. Buna bu odayı vermişler. Ve rivayete göre İstanbul'un en güzel manzarası buradan bakınca görünürmüş. Ve böyle eşsiz bir manzaraya bakmaya nail olmak ancak büyük bir tutkuyla mümkün olmuş.
Eyvallah.